Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Şantiyedeyiz serimize 16 Eylül tarihi itibariyle kaldığımız yerden devam ediyoruz sayın arkadaşlar. Bakın en son demirleri birbirinin üzerinden açmıştık kullanımı kullanabilelim diye. Bir önceki videomuzda şu an devam ediyoruz. Etriyeler hazırlanıyor. Çubuk demirler veriliyor. Evet, şimdi genel itibariyle neler yapmışız? Bakın kolonları yerleştirmeye başlamışız. Şurada kolonlar yapılıyor. Bakın dediğim gibi kolon üst katta yapılır sayın arkadaşlar. Üst kattan alt kata doğru bırakılır. Çünkü bu ağır bir şeydir. Alttan üste doğru takmak diye bir şey söz konusu değil. Yani ben şunu alttan getireyim, takayım, filizleri yukarı şey yapayım, oturtayım değil. Yukarıdan aşağı yapacaksınız. Filizleri de tık diye üstüne, o aşağıdan bir filiz bırakmıştık ya, onların üzerine tık diye bırakacaksınız sayın arkadaşlarım. O yüzden bakın hep yukarıda çalışıyorlar. Şimdi yeri gelecek, tamam mı? 10. katta olacak. 10. katta da mı üstte yapacak? Evet. Bazen hatta aşağıda yapacak, şurada yapacak, onu göstereceğim ben size. Aşağıda yapacak. Gırgırla yukarıya çekeceğiz. Yukarıdan aşağıya bırakacağız gene. Aynı mantık olacak. Devam ediyorum. Bakın Şimdi bir önceki videomuzda bir sürü girinti çıkıntı vardı şöyle hatırlıyorsanız sayın arkadaşlar. Bu videomuzda bir anda bunlar kaybolmuş. Bunun nedeni ne biliyor musunuz sayın arkadaşlarım? Aslında orada tam Fransız olan kısmına diş yapıp kalan kısımları diş yapmayacaktık. Ondan sonra bu fikrimizden vazgeçtik. Bir bütün diş olarak çalışsın, oradaki bir şey olmasın dedik ve o yüzden şu an o şekilde bozuldu ve bu şekilde yapıldı. Tek parça diş olarak çalışacak şu an. Yani mesela Fransız şuradan şurayaysa, tamam mı? Bir önceki videomuzda şöyle geliyorduk, şöyle çıkıyorduk, Fransız oluyordu, geri giriyordu, devam ediyordu falan. Ama bunda artık o diş Fransız'ın dişi zaten iki tarafta da olduğu için bütün şeklinde çalışsın dedik ve bu şekilde bıraktık sayın arkadaşlar. Bu şekilde yaptık ve şu an dış kanadını da gerince, oraya koyunca, oranın plywood'unu çakınca da daha manalı ve anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Çünkü betonun nereye dolacağını şu an algılamışsınızdır. Beton gelecek buraya kadar dolacak işte ve burada dışarıya doğru bir diş oluşacak. Bakın. Ve şu çiviler, bakın şunu dikkat ettiniz mi? Şu çiviler hep böyle içeriye doğru olur. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Bunlar sayın arkadaşlar tutsun diye. Özellikle böyle şey yapılır. Kim müteahhit bunu istemez çünkü malzemesi israf oluyor diye, ama bu böyle olunca bakın şuralara da bakın. Görüyor musunuz? Çiviler içeriye doğru geçiyor. Daha iyi tutuyor sayın arkadaşlar. Güvenliği daha iyi artırıyor. Bu çivinin var ya kaç kilo tutabileceğini bilseniz böyle aşırı şaşırırsınız. Mesela iki kişi bir malzemeyi itin, itemezsiniz. Tam böyle itince biri bir tane altılık çivi çaksın. Altılık çivi dediğim küçük çivi. Ondan sonra o malzeme öyle durur. Yani iki kişinin bütün kuvvetinden daha fazla bir mukavemete yeri gelir karşılık gösterir şu çiviler sayın arkadaşlar. Bu çiviler yani özellikle fazla çakılıyor. Yani buraya altılık çivi çaksanız yeter belki. Bakın bunlar sekizlik çivi çakılıyor.
Geçiyorum. Yine her zamanki gibi ip çalışıyor. Ve her zamanki gibi kirişlerin temizliği devam ediyor sayın arkadaşlar. Ve ben yapıyorum. Evet, burada bakın demir, şurada sesi açayım. Demirci ustamız burada bize taktiğini anlatacak.
Bak. Yapıştıracaksın, bağlayacaksın şöylece. Aşağı 5-10 da izle yani. 5-10'da nasıl dayıyor alttan diye.
He.
Şu şekilde ittiriyorsun, tamam mı? Yapışıyor birbirine. Bak şimdi izle. Gördün mü bak.
Böyle beliyle itiyor. O olunca şak diye çekiyor.
Bu da taktiktir de.
Bu da taktiktir, aynen öyle. Videosu da var mı bunun?
Şu an video çekiyorum.
He. Bak.
Tam iyi anlaşıldı şu an.
İtiyor beliyle, yani yaptığı bir şey yok aslında taktik derken. Basit bir şey ama şimdi el geçmiyor ya.
Yoksa buraya şey yapıyor, geri bırakıyor.
Onu böyle it bağla falanla uğraşmaması için beliyle iti veriyor, hallediyor.
Buyur abi.
Tuvaletin tasını da koy, fotoğrafını çek orada bak.
<laughs> Arkadaş şey diyor, müteahhit. Al diyor şu tuvalet tasını da tuvalete koy da onun da fotoğrafını çek diyor. Her şeyi fotoğrafını videosunu çekiyorsun diye dalga geçiyor. <laughs> Neyse bakın burada kiriş şey. Demirciler bakın diğer tarafı da gösterdim ya, demiri bağlıyorlardı orada şeyleri. Kolonu bağlıyordu demirci daha deminki videoda. Bakın demek ki burada kolon bağlama işlemi bitti. Artık kolonun kapağı kapatılmış. Böyle şaklatmasam daha iyi. Kolonun kapağı kapatılmış ve artık buranın sıkılaştırmaları falan yapılacak. Malzemeleri gelecek, tijleri eklenecek. Beşonları falan çakılacak sayın arkadaşlar. Yani işte kolon kapatma işlemi tamamlanmış olacak aslına bakarsanız. Ben gene onların sesini kısayım. Çok fazla çekiç sesi rahatsız etmesin. Bakın genel itibariyle baktığımızda bir tabliyeye, bir döşemeye gördünüz mü? Aslında şu an bir baktığımızda sanki çok da bir iş yapılmamış gibi. Öyle değil mi? Yani bakıyorsun çok basit. Sadece tahtalar görünüyor. Hatta beton atıldıktan sonra sanki hiçbir şey yapılmamış gibi oluyor. Ama işte alttan baktığınızda bir sürü işlem olduğunu şu an görüyorsunuz sayın arkadaşlar. Her yerde bir destek, her yerde bir dayama. Bakın şu kolonu da kapatmışlar. Bu kolon kapatma işlemlerini falan alt katta daha çok anlattığım için bu katta sadece biliyorsunuz tekrar yapıyorum. Şimdi şunu da söyleyeyim size. Mesela şu tijler olmasaydı şu iki beşonun birleştiği noktaya dikine bir tane beşon atıyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Dikine bir tane beşon attıktan sonra her yöne doğru çivi çakıyor. O da onu kitlemiş oluyor yani. Bu malzemeyi kitlemiş oluyor. Sıkılaştırmış oluyor. Ama bu bir sürü çividen sizi kurtardığı için böyle yarım inşaatla falan maliyetini çıkartıyor sayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, alt katta görüyoruz.
Kolon kapakları kapatılıyor alt katta sayın arkadaşlar. Artık kalıpçıların üst katta sadece parapet kısmında bir yapacakları iş kaldı. Ama onun için de demircilerin o kısmı bitirmesi gerekiyor. Kolon kapakları kapatılıyor şu an. He, bu da demirci bakın üst katı nasıl alıyor malzemeyi. Bir tane demir bükmüş. Yani aslında hiç sağlıklı bir yöntem değil ama bu katta idare ediyoruz işte. Üst kata aldıktan sonra bunu şey yapacak. Bir sonraki katta dediğim gibi işte gırgırla falan alınacak. Gırgırı ilgili videosunda anlatacağım. Yani aslında kesin görmüşsünüzdür de. Bunlar neydi? Bakın bu mutfağın hava bacası. Şu yakından çekmiştim. Mutfağın hava bacası. Elektrik şaftı. Diğer mutfağın hava bacası. Onları da göstereyim. Bakın kolonun tepeden çekilmiş hali görüyor musunuz mesela? Bunları birbirine daha bağlanmamış. Bağlanmamış. Bunlar işte birbirine bağlanacak. Şunlar çirozlardı. Şu yan atılanlar etriyelerdi. Bunlar da dikine donatıydı zaten. Kolon donatısı. Devam edelim. Artık bir alt katın sayın arkadaşlar bodrum katının temizlik aşamasına geçtik. Temizliğini yapacağız. Temizliği de yapıldıktan sonra genelde o şekilde çalışıyoruz. Yani işi biten katın hemen temizliği yapılıyor. Temizliği yapıldığında da daha düzgün oluyor sayın arkadaşlar. Yani hengame hengameyi böyle dağınıklık dağınıklığı getiriyor. O yüzden tamamen işi biten katın bu şekilde temizliğinin yapılması en sağlıklı, en sıhhi oluyor. Devam ediyorum bakın. Onları topluyor. Mesela şunlar şey olacak. Mesela yakacak malzeme olacak. Kışın o şekilde değerlendireceğiz. Hem sobalarımızda hem katta yakarız. He, bakın şu da enteresan ince bir detay. Bunu da söyleyeyim sayın arkadaşlar. Hatırlarsanız bizim bir likit membranımız vardı. Yani sıvı membranımız. Bu membranın bu teneke kutularını sayın arkadaşlar kullanabilmek için, çünkü güzel bir kutu, kullanabilmeniz için bu şekilde yakmanız gerekiyor. Çünkü öbür türlü içerisinde bir hani membran var, bir zift malzeme var. O malzemeyi içine koyup her koyup çıkardığınız malzeme, mesela çivi koydunuz yukarıya gönderdiniz, işte ahşap koydunuz, bir şey koydunuz, hepsini böyle yağlar. Bu yağın ortadan kalkması için bir seri böyle yakarsınız. Yaktıktan sonra artık bu teneke kutuyu kullanır hale gelirsiniz. Bu kutular zaten ileride de bayağı bir işimize yarayacak. Hem malzemeyi götürürken hem de yine ateş yakarken de işimize yarayacak sayın arkadaşlar. O yüzden bu kutuları şu an kullanılabilir bir hale getiriyoruz. Bu da yani ufak bir detaydır. Hani likit membran uygulaması yaparsanız bu teneke kutuları atmayın. Yakın, kesinlikle işe yarıyor. Kesinlikle sizi kimi noktalarda rahatlatıyor.
Bu da alt kattan toplanan çivi. Çiviler de toplanmaya başladı. Bunlar biliyorsunuz ben bu videoları çekerken 3 küsür liraydı. 3-300'dü hurda çivi. Şu an zannediyorum 7 lira falan olmuştur hurda çivinin fiyatı. Tabii bu fiyat olaylarını artık çok da videoda bahsetmemeye karar verdim. Çünkü videoda bahsediyorum. Mesela ben bu videoyu 2 ay sonra yayınlıyorum. Her şey allak bullak olmuş. O yüzden çok fiyat olaylarına girmeyelim ama ben bu videoyu çekerken kilogramı 3 kilo 300 gram falandı. Böyle size şey gibi gelebilir. Böyle o daha deminki teneke kutuyla bir topladığınızda yani herhalde 25-30 kilo falan girer onun içine. 25-30 kiloda işte 3-300'den hesaplasanız nereden baksan iyi para ki bir sürü çivi çıkar, bir sürü inşaat malzemesi çıkar. Yani hurdadan aslında çok ciddi bir para dönüşü gerçekleşir sayın arkadaşlar. O yüzden hurda deyip geçmeyin. Ki demir fiyatı arttıkça hurda fiyatı da her zaman artar. Çünkü aynı malzemedir. Aynı özellikle malzemedir. Evet, şimdi genel itibariyle bakalım ne kadar ilerlediğimize. Bakın kolonlar bitmiş, görüyor musunuz her yerde? Zannediyorum. Bitmediyse de az kalmıştır. Çünkü demircilerin şu an çalışmadığını görüyorum ya da onların mesaisi bitmiştir. Demirciler artık ne yapacak? Döşeme demirlerini falan atacaklar. Döşeme demirlerini falan attıktan sonra da artık betona hazır olacağız. Yani 1-2 günümüz var. Aşağıdan kalıpçılar da artık son takviyelerini yapıyorlar. Bugün hani demirciler erken gider, kalıpçılar biraz daha geç gider ya. Kolon kapaklarını kapatır, onlarla ilgilenir, desteklerini yapar. İşte bu kantolarını sıkıştırır, tijlerini sıkıştırır derken kalıpçının demirciden önce de sonra da her zaman işi olur diyerek yine bu videomu bitiriyorum sayın arkadaşlar ve yeni videoma hızlı bir şekilde geçelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.